Üçüncü sıradayım. İkinci şişten başlıyorum yine. Bir tersimi ördüm, bir düz, iki düz ve 3 tane düz ördüm. Bir önceki kestiğim ilmekle burada bir düzü şu an birlikte kesiyorum. Bir dolama yaptım, bir düz ördüm. Arada 2 tane tersim var. 12 tane düz örüyorum. 2 tane tersim var. Bir düz ördüm. Bir dolama yapıyorum. Burada yine kesme yapıyorum ama ilmeklerin yönünü değiştiriyorum burada. İlmeklerin yönünü değiştirdiğim zaman ilmeklerin arkasından batarak birlikte örüyorum. 3 tane düzüm var. Bir tane tersim var. 30 tane ilmekte model çalışmasının 3. sırasını yaptık. Arkada dediğim gibi bütün ilmekleri düz örelim. 4. sırada ikinci sıranın başına devam edeceğiz.